Arkadaşlar, ben spor yapıyorum.
Wow, gördünüz mü? Medine spor yapıyor. Medine, niye spor yapıyorsun aşkım?
Çünkü güçlenmek için.
Wow, Medine spor yapıyor. Güçlü olmak için. Yes. Helal olsun Medine'ye. Bakın. Oo, Vahide de burada yapıyor. Vahide. Bakıyorum sen çok ağır bir spor yapıyorsun anneciğim. Vahide Hanım, sen niye spor yapıyorsun?
Yapacağım.
Güçlü olmak için mi?
Evet.
Büyümek için mi?
Evet.
Uzamak için mi? Mi? Spor insanlara çok sağlıklı. Muhammed burada. Muhammed burada spor yapmaya çalışıyor ama beceremiyor, düşüyor maalesef. <laughs> Ne oldu? Ay, düştün mü? Oo, Muhammed düşmüş, ver. Ver, temizleriz ellerini. Tamam. Ver onun şekerini. Oo, Muhammed şekerini istiyor. Haydi Medine, başka ne yapacaksın spor? Bakalım. Wow, Medine bu sporu yapıyor. Bakalım. Yes. Helal olsun Medine'ye. Helal olsun Medine'ye. Gördünüz mü? Yarın kahraman olacak. Kasları olacak. Değil mi Medine Hanım?
Çok uzun.
Çok büyük kasların olacak. <laughs> Aferin sana. Muhammed, Muhammed geliyor. Muhammed geliyor spor yapmaya. Çık oğlum. Bakalım nasıl yapacaksın? <laughs> Wow, burada da yapıyor Medine. Hiç yorulmuyor. Hiç erinmiyor. Yapıyor. Vahide Hanım, sen de bin. Bekle Medine, Vahide Hanım binecek. Beraber yapın bak. Sen de o taraftan bin Medine. Medine Hanım, sen o taraftan bin. Dur, tamam. Haydi bismillah. 1, 2, 3 başlayın kızlar. Wow, gördünüz mü? Çok eğlenceli ya. Ne oldu Medine? Ne yapacaksın? Aferin Vahide'ye bakın yahu. Aslanıma bakın yahu. Vahide Hanım. Ya maşallah, sen ne güçlü kızsın öyle ya.
Evet.
Aslan gibisin ya anneciğim. Wow, Medine şu an kaslarını büyütmek için spor yapıyor. Bakalım. Oha. Wow. Yes, hızlı hızlı. Hızlandı. Bayağı hızlandı. Aferin Medine'ye. Oo, burada da Vahide geliyor. İkisi yapıyorlar aynı anda. <laughs> Oh. Dikkat et aşkım, düşme.
Çok sağlıklı ha. Muhammed'im spor yapıyor. Bakın. Bir bakalım. Bakın adam nasıl spor yapıyor. Oh. Oh. Gördünüz mü Muhammed'i? Sallanıyor.
Hadi. Hadi.
Aa, Vahide Hanım. İyi mi kötü mü?
İyi.
İyi, haydi.
Şunu.
Buraya geliyor. Şunu bir deneyecek Vahide Hanım.
Ben yapıyorum.
Medine sen de bin bakalım. Wow. Aa, kızlarıma bakın. Helal olsun. Her gün spor yapmamız gerek. Değil mi Vahide Hanım? Oh, oh. Aman dikkat. Aman dikkat, düşme. <laughs> Aşkım az daha düşeceksin ya anneciğim. Muhammed. Muhammed bunu bisiklet zannetmiş. Motor zannetmiş. Gördünüz mü? Güzel mi oğlum oyuncak? Bu oyuncak mı anneciğim? Oo. Oo, gördünüz mü Muhammed'imi? Muhammed kaslarını büyütüyor. <laughs> Ama ellerim pislendi ya anneciğim. Orada ayak basma yeri. Oha Vahide Hanım dikkat et, düşme aşkım. Aşkım düşme. Güçlü olacaklar, kahraman olacaklar. Yeah. <laughs> Aslanlarım benim. Medine. Tüm çocuklar spor yapması gerek. Değil mi anneciğim?
Evet anne.
Niye yapmaları gerek?
Çünkü yaptı, çocuklar yaptı an güçlenirler.
Evet.
Her yeri gezirler. Spor yapmayı derler büyüdü an.
Doğru doğru.
Öyle.
Hiç yorulmadan her yere gezebilirler. Herkes spor yapmalı.